Dünyanın en temiz gölü, Flatheat. Allah insanı en güzel surette yaratmış ve ona estetikten zevk almayı öğretmiştir. Canlıların içinde güzellik kavramının bilincindeki tek varlık insandır. Bu nedenledir ki insan ruhu doğal güzelliklerden tarifsiz bir zevk alır. İşte dünyanın ne kadar güzel ve eşsiz bir yer olduğunu bize hatırlatan muhteşem doğal güzellikteki yerlerden biri. Dünyanın en temiz ve en berrak gölü, Flatheat. Flatheat Gölü, A B D'nin Montana eyaletinin kuzeybatısında yer alıyor. Adını içinde bulunduğu Flathead Ulusal Ormanı'ndan almıştır. Etrafındaki ormanlar sayesinde bol oksijenlidir. Gölün uzunluğu elli kilometre, genişliği ise yirmi beş kilometredir. Flathead, dünyanın en temiz gölü olmasının yanı sıra en uzun gölü unvanına da sahiptir. Muhteşem bir güzelliğe sahip gölün suyu o kadar berrak ki sanki yok gibi. İlk bakıldığında sığ gözükebilir ama derinliği yüz on üç metredir. Bu derinliğe rağmen gölün dibi çok net gözüküyor. Bu gölde suya girenler ve tekneler sanki havada duruyorlarmış gibi bir görüntü sergilerler. Gelin muhteşem olduğu kadar ilginç de olan o görüntüleri beraber izleyelim. Allah insanı en güzel surette yaratmış ve ona estetikten zevk almayı öğretmiştir. Evet, dünyanın her köşesinde olduğu gibi Flatheat Gölü'nde de Yüce Allah'ın üstün ve kusursuz sanatı ile karşılaşmaktayız. Sonsuz merhamet sahibi olan Rabbimiz, kulları için lütfetmekte, onlar için işte böyle güzellikler yaratmaktadır. Bu güzelliklere şahit olmak da müminler için çok derin heyecan oluşturan ve Yüce Allah'a yakınlığı arttıran vesilelerdir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Her şeyi sapasağlam ve yerli yerinde yapan Allah'ın sanatı, yapısıdır bu. Şüphesiz O, işlediklerinizden haberdardır.